Merhaba. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de Ninjago'nun bir serisini tanıtacağım bugün. Hatta yaptım. Bakın. Bu seriyi çok seviyorum. O da diğer şeye arkadaşlar. Oy. Ekrana düştü. Bir, bir bekleyin, hemen geliyorum. Bir şey daha getireceğim. Bu seri arkadaşlar. Bu seriyi aldım. Bir yerden alma tavsiyesi sunacağım size arkadaşlar. Kesinlikle Amazon'dan tavsiye ediyorum. Amazon nerede iki günde değil bir günde getiriyor. İsterseniz başka bir firmada varsa da yani gidip kendiniz alabilirsiniz. Çok güzel bir site arkadaşlar. Burası böyle dönüyor. Çok güzel yani. Ninjago'yu da çok etkilenen, çok etkileniyorum filmle, filmlerine. Biraz uzun sürebilir ama yani çok iyi bir Lego, Lego. Ayakları dönüyor arkadaşlar. Şu vücudu da bakın dönüyor. Ters yaptım şu an. Şu anda döndürdüm. Az önce döndürdüm siz görün diye arkadaşlar. Buraları böyle şeyleri var, hareket ediyor arkadaşlar. Elleri de var. Bakın arkadaşlar şu, şu parça da çıkabiliyor. Bakın gördüyseniz. Bakın çıkardım. Şimdi de takıyorum. Böyle. Tanıtım bu kadardı ve bay bay.